Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Euro Truck Simulator iki oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Sarp ne iş oğlum? Az önce önümüzden polis arabası geçti Sarp.
Aynen ya, ne ayak?
Ne iş arkadaşlar harbiden? Oğlum siz, sizin ağababanız kim lan?
Abi sizin ağ babanız kim?
<laughs> Arkadaşlar bu araç olayı nasıl oluyor? Biz yani normal bir E T S iki çekelim dedik. Bayağıdır da takip etmiyorum oyunu.
Aynen.
Adamlar çatır çatır önümüzden.
Yanımızdan araba geçti.
Aynen, araba falan kullanma olayı var mı?
Bir tane admin geçti. Polis böyle yanıyor.
Yalnız ben tam ters şeritten dönüyordum Sarp. Adam iyi yakalamadı bizi ha.
<laughs> Sen anında cezayı kesiyor sana.
<laughs> Yalnız Sarp oğlum, sen bu arabaları küçük buldun diye önüne kırma bak.
Yok abi ya, ben onları kıyamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu araba muhabbetini yazar mısınız bize? Bir sonraki bölüm muhtemelen, yani biz de kullanabiliyorsak adminler haricinde deli bir olaya girebiliriz.
Need for Speed şekline gireriz.
Kesinlikle kardeşim, biri sebebin.
Aynen öyle.
Evet Sarp, ne yapıyorsun lan? Oğlum ya bana da mı yapıyorsun Sarp ya?
Yok abi şey ya, orta şeride geçmem gerekti de.
Ha öyle mi canım? Tamam, orta şeritten. <laughs>
Sağ şeride geçmem lazım.
Oha, gördün mü elemana?
Yok.
Polis arabası lan o.
Abi çok hızlı geçiyorlar ha.
Oğlum sizin ağababanız kim lan? Sarp önlerine kıralım mı?
Bir sonraki bölümde var ya, eğer biz cidden araba alabiliyorsak onların başı dertte.
Abi on üç buçuk milyon dolar param var ya, euro.
Aynen benim de ve o küçük arabayla var ya, ben tırların altına giriyorum, altına.
<laughs> Arkadaşlar mutlaka yazın. Yorumların hepsini okuyacağım. Ee, yorumlarda yazarsanız biz de bir sonraki bölüm bu araba şekline gireriz ama bence muhtemelen sadece adminler kullanıyor ya. Hani trafik polisi hesabı.
Sonuçta hani E T S'nin biraz hani garip olur hani araba kullanırsak ama ee, ne bileyim ya.
Ya bence fena olmaz böyle yani. Şey olursa Sarp, hani e, sen söyle. Böyle güzel araba şekilleri falan.
Ya orası ayrı ama herkesin kullanabileceğini pek sanmıyorum.
Evet ben de sanmıyorum. Bakacağız arkadaşlar duruma göre.
Belki de parası poh gibi olanlar kullanır. O da biziz.
Ha, o da bizde var ya. Sıkıntı yok.
Aynen abi, biz yılların emektarıyız be.
<laughs> Sarp sen bak çok tehlikeli gidiyorsun ha.
<laughs> Yok yok, orta şeride geçmem gerekiyor.
Yalnız oğlum adminle kafa kafaya çarpışırsak ne olur Sarp?
E, admin'e derim ki aha
Aha! Ne oluyor lan? Oğlum admin değil bu, normal araç. Yani şey yoktu Sarp. Şu kafadaki şey yoktu abi.
Allah Allah ya. Millet normal otomobile geçti. Biz hala Iveco'da.
<laughs> <laughs> Bize hala her yer Iveco. Ben DAF'ım yalnız.
Ya abi.
Erkek adamın tırı DAF'tır, gerisi laftır kardeş.
Erkek adamın tırı Iveco'dur, gerisi kekodur kardeşim.
<laughs> Bu ne oğlum? Şşt. Öyle lan.
Oğlum sizin o babanız.
Babanız kim lan? Lan oğlum çekil şuradan. Çekil şuradan Sarp. Oha! Nereye gidiyorsun Sarp?
Dur yandan gözüküyor.
<laughs> Sarp.
Dur ileride buluşacağız herhalde aynen.
Abi ileride buluşacak mıyız, emin misin?
Buluşacağız buluşacağız.
Hadi bakalım, ben yardırdım gidiyorum Sarp.
Abi yalnız küçük araba gelirse çok pis taklaya getireceğim.
E oğlum ya adminler kullanıyorsa sadece?
Abi çok pis taklaya gelirim bak.
<laughs> Bam bam çiki çiki bam bam.
<laughs> Bamban çiki bamban.
Bam bam çiki çiki bam bam.
Gel biraz reçele ban olmadı.
<laughs> Olmadı. İğrenç, berbat bir tekerleme oldu Sarp.
Abi bir fıkra varmış adamın e, kafasına satır, ay pardon kitap okuyormuş, satır başına gelmiş ölmüş.
Yani espri zaten berbat, bir de onu söyleyemedin, o ayrı bir berbat. <laughs>
<laughs> Espri yok ki ortada, keşke espri olsa.
Aynen ya. Arkadaşlar çok deli olaya giriyoruz.
Biraz.
Bire sebir bin. Oğlum şekil yapma.
Geliyorum bak, yakınım sana.
Bana şekil yapma Sarp. Evet arkadaşlar, yine bir gece yolculuğunda ilerliyoruz. Yalnız bu araçlara ben uyuz oldum ha.
Bak geldim abi, çok güzelmiş. yüz üç kilometre hızla gidiyorum ve kırmızı gösteriyor.
Aynen.
Ne iş?
Aynen ben yüz yirmi iki ile gidiyorum Sarp. Onu ne yapacağız?
Ben Iveco'yum yalnız sen biraz yavaşla bak, tozunda duman oldu.
Ha? Sen yine kola kamyonunu kitlemişler sana Sarp. E, Neyse ki bir tane tır gördük.
Ay.
Hayırlı işler kardeşim.
Tırı Iveco'dur.
Er gerisi kekodur kardeş.
<laughs> Bu güzel oldu.
<laughs> Evet, Sarp yine kola kamyonlarıyla birlikte tekerleme yapmaya çalışıyor arkadaşlar.
Abi ben tekerlemede ustayım.
Ben öyle bir şey görmedim. Arabayı on bir milyara. <laughs>
<laughs>
Ulan ya.
Arabayı oldu.
Evet.
On.
Sarp, sanki çok sakin gidiyoruz bugün ya. Böyle gece yolculuğu falan. Hı? Ne diyorsun?
Abi ben şu an millete çok ayar oldum. Yani gece yolculuğu zaten evet biraz sakin geçiyor da.
Yalnız ben o araçların bir tanesini taklaya getirmek istiyorum bu bölümde Sarp.
Abi yalnız ben, ben de ama çok boş bir yolda mı gidiyoruz anlamadım ki.
Bu ne abi? Abi şehir içinde ararız. Yani böyle katil gibi. <laughs>
Şehir içinde bize şekil yapamazlar.
Aynen abi.
Biz Fikirtepe çocuğu.
<laughs> Öyle kulağımızdaki küpeyi gördüğünüzde şekil yapmayın. Biz Fikirtepe çocuğuyuz.
<laughs>
Yanlışınız olmasın. Ulan Şafak ya. Evet. Abi tırlar gidiyor.
Sen beni çok fark attın yavaşla ya.
Abi ben yavaşlıyorum, hadi gel bakalım. Oha! Adam arabayla.
Aha araç var.
Araç mı var?
Çok tatlı ama mor.
Lan lan oğlum bir dakika dur. Aa bir dakika dur. Sakın. Sakın sakın sakın. Aa şarampole çıktım. Lan oğlum.
Abi ben taklaya geldim.
Lan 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 lan.
Abi yüzde kırk iki.
Sarp. Taklaya mı geldin?
Aynen.
Ya Allah cezanı vermesin. Burası nasıl bir dönüşmüş ya?
Kanlı viraj.
Harbiden kanlı viraj ya. Ben neyse ki düzeldim Sarp.
Sen ucuz yırttın ya.
Geliyor musun?
Geliyorum da çok kötüydü.
Abi zaten dokuz kilometremiz kaldı. Oğlum az kalsın taklaya geliyorduk ya.
Aynen. Ya
Arkadaşlar olayı gördünüz mü? Harbiden kanlı virajmış lan orası.
aynen ben de uçtum ya.
Neyse Sarp, şimdi şunları bir teslim edip.
Sen şu önümdeki misin?
Ben öyle bir şey görmedim.
Arkanda biri var mı?
Yo. Ya arkamda sen varsın da.
Ha, o zaman.
Ben oyum işte, önündekiyim oğlum.
Ha, harbi mi? Ha, tamam.
Ha.
Ben sen toparladın ya, ben o ara daha dönmekle uğraşıyordum. Gitmişsindir diye.
Yok be abi, yok, gözünü seveyim ya. Ama iyi kurtarmadım mı taklitçiler? Süper kurtardım değil mi?
Ben bodozlama girdim. Yolu şaşırdım ya.
Abi az kalsın var ya, harbi tarihin taklasını yaşıyordum ya. Ya öyle böyle değil Sarp.
Ben dönerken az yan yatmadım.
Sarp.
Zahmet.
<laughs> Lan onu da cam var ya, aklıma taktı. Sarp diyemiyorum, Sarp diyorum ya.
Garbicen.
<laughs> Harbicem ya. Abi soldan mı gireceğiz?
Nerede sen nereye park ediyorsun?
Yani ileride solda, yol, yolun bitiminde solda Sarp.
Aynen benim de öyle, süper. Param varsa Range Rover.
Çok iyi değil mi? Paran yoksa game over kardeş. Of! Kafa kafaya girdim Sarp. Abi beni var ya harbiden burada çok deli sopalayacaklar Sarp. Lan oğlum dur. Ne yapıyorsun lan? Oğlum çekil oradan. Çekil oradan bak. Lan oğlum bakta kalırız, çekil. Sarp. Geri çık. Geri çık.
Dur abi.
Lan oğlum. Ya Allah cezanı vermesin.
Ben geçiyorum abi.
Sen geç abi, geç. Geç zaten. Sen hep böyle geçmeyi seviyorsun buradan.
Bodozlama mı daldım biraz?
Biraz bodozlama da aldın Sarp.
Çok kalabalık ya.
Ya oğlum. Şekil yapmayın bize ya.
Ya.
Şekil yapmayın ya. Nerede abi bizim yer? Ha şurası. E tamam.
Easy Park bak izle şimdi.
Easy Park.
Yalnız çok da easy olmayacak.
Dur bakayım.
Yok.
Dur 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 dur.
Tamam tamam, çok güzel gidiyoruz. Harikayız. Tamam.
Ya ulan hadi lan. Anca içime girin zaten.
Süperiz süperiz. Arkadaşlar. Hadi.
Adam tekte park.
Hoppa! Tek sefer. Süper. Şimdi bir de garaja bakalım Sarp. Abi süper. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Ya marka sonuçta abi Mercedes.
Aynen. Araç var lan. Abi Mercedes değil lan. Skoda var burada. Bu Mercedes değil ki.
Aa, aynen.
Sadece Skoda. Bir dakika. Aracı yapılandırın. Abi süper değil mi?
Dur dur bak.
Arkadaşlar bir turda bununla atacağız. Hadi bakalım. Gerçi bunda görev yapamıyorsun galiba değil mi ya?
Ama, e, bir zahmet abi.
Oo, içi falan da çok iyi lan.
Ben farklı galeri, galerilere de gideceğim bir dakika.
Tamam.
Bakayım farklı şeyler var mı?
Oo, pilot.
Mesela Man'a gideyim.
Polis şeyini ha, e, polis armasını aynı mı?
Yok aynı.
Hepsi aynı mı?
Aynen tek tük var.
Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım. Aracımızı bulduk.
Aldın mı?
Süper be. Bak hem görev yapacağız hem bu aracı kullanacağız bu bölümde. Harika değil mi Sarp?
Abi süper yalnız ciddi ciddi aracı yapılandır.
Oha, somunlarına kadar yapılandırıyoruz abi.
O solda of içi çok güzel oluyor.
Çok iyi.
Dur.
Aynen süper ya.
Dur.
Takliye geleceksin. Oğlum biz niye bunu kullanmadık?
Bekle ben şunu dur yapacağım. Ya bu şey ya öyle troll takılmalık bu.
Neydi? Aynen aynen troll takılmalık ya. Hadi bakalım ya. Başka bir şey var mı?
Şimdi ben dünyanın en garip arabasını yapacağım.
Takliye geleceksin. Somunlar momunlar ya çok önemli değil somunlar ya.
Aynen.
Ya onlar zaten geçmiyor ki.
Oo.
<laughs> Tunç gibi konuşuyor.
<laughs>
Onlar almıyor ki zaten. Sarp kırmızı renk mi yapalım? Yok kırmızı olmadı ya. Şöyle yapacağım.
Renkler çok garip değil mi?
Aynen renkler. Ya mod abi. Yani ne olacak? Ama gayet de güzel olmuş değil mi taklacılar? Ben öyle bir şey görmedim.
Ben kırmızı yaptım.
Bakın bunu bir sonraki bölüm yapacaktık ama ee, bu bölümde yapma şansına eriştik harbiden.
O polis şeyi ekleyebiliyorsun.
Arkadaşlara biz soruyoruz ya şeyde. Hani e, aynen polis ama o yasaktı galiba. Sadece adminler ekliyordu.
Yasak mı?
Lan troll yapalım mı Sarp?
Yo ben eklerim ya, adminim ben.
Tamam hadi troll yapıyoruz arkadaşlar.
Ama daha hiç çok şey gelmemiş. Yani çok şey değişmiyor.
Ama direkt banlanıyormuşsun. Öyle bir durum var.
E o zaman niye koyuyorlar? Adamı deli etmesinler ha.
Ben öyle bir şey görmedim.
E niye var o zaman polis diye bir şey?
Ya sadece adminler kullansın diye işte. Neyse ben pilot yapacağım abi. Sıkıntı olmasın.
Ben de blue yaptım.
Arkadaşlar aracı yapılandırın, satın al, satın alıyorum.
Abi çok şey yok ama değil mi? Hani çok şey değiştirme yok.
Ya bu çekici ya. Abi Rotterdam'dan mı başlayacaksın? Şeyin önünde başlayalım istiyorsan.
Ben dur bakayım nerede olacağım? Sana hemen söyleyeceğim.
Rotterdam garajım var benim.
Tamam, zaten yapılandırma bu kadar. Onayla. Benim araç hafif mavimsi oldu. Güzel ya. Satın al.
Ee, ne yapıyoruz şimdi? Garaja götürüyorum ben. Amsterdam'daki...
Amsterdam'da benim.
Tamam, benimki de Amsterdam'da. Tamam.
Şimdi olacak mı acaba? Dur bakayım.
Aynen deniyoruz.
Dene dene dene.
Vay be, süper değil mi Sarp? Hadi oğlum.
Kitlendim.
Polisi mi seçmiştin?
Hayır. Sadece şeyi koydum. Kafasına o mavi şey. Gerçi o da poliste.
O kickliyor işte. Ben sana ne dedim? Kickleniyorsun. Pilotu koyabiliyorsun sadece.
Ban yemedim. Neyse.
Yok, ban yemedin abi. Ben o zaman sen kicklendiysen gelemiyor musun tekrar?
Ya muhtemelen aracın şeyini bir değiştirirsem gelebilirim.
Yalnız ben pilot şekli yaptım abi.
O pilot ne alaka?
Abi şöyle ışıklarımızı yakalım.
Abi çok güzel.
Vay be. Yalnız bu şeyle aynı hemen hemen ya. Şşt oğlum bana atar gider yapma. Tak. <laughs>
Abi çok güzel ha.
Abi direkt çarptım. Ne oluyor lan? Oha, pembe araba var. Şşt gel kapışalım mı kardeş?
Abi süper. Araç kayıyor.
Geliyor musun? Sen geldin mi?
Geleceğim. Araç kayıyor. Hızlı da güzel.
Amsterdam'da mısın sen?
Dortmund'dayım ya.
Dortmund'da mısın?
Aynen.
Dur.
Dortmund'daymış benim şey.
Vay abi ben şöyle yapıştırıyorum o zaman.
Sen yapıştır abi ya. Uzağız.
Senle kapışalım mı Sarp? Dur bakayım ya.
Kapışırız abi. Buluşuruz, kapışırız. Ben polis şeyini kaldırırım. Yalnız araç çok iyi değil mi?
Oha ne oluyor lan, biri bana çarptı. Sen Rotterdam'da mısın abi?
Yok, Dortmund'dayım.
Dortmund neresi bir bakayım.
Çok uzak abi.
Groningen. Dortmund. Ha bayağı uzakmış. Neyse orayı işaretleyeyim ben de.
Abi yalnız hızlanınca çok güzel gidiyor ha. Haberin olsun bak.
on iki on bir turn on your lights. Alem şşt ala. Aa bir dakika, admini gördüm. Admine dalacağım Sarp.
<laughs>
<laughs> Sarp admine dalacağım.
Ya
Şşt ala. Ne iş? Neyse abi ben sağdan giriyorum. Benim.
abi çok güzel değil mi araç?
Arkadaşlar süper.
Navigasyonu da var. İçeriden kullan.
Yalnız ama e, kullanım dinamikleri şey. Hmm, sen söyle. Şeylerle aynı. Çok hızlı geliyorum abi. iki dakikada oradayım ben.
Abi mi?
Aynen.
Abi hayır, zaten çok hızlı gidiyor. Bir de zaten bir dönüyor bir anda kayıyor falan. Garip değil mi?
Aynen aynen. Çok iyi be.
Lan lan oha oha. Taklaya gireceğim oğlum. Taklaya gireceğim. Yalnız var ya. Dur dur dur. Oha. Abi deli gibi yardırıyorum şu an. Deli gibi yardırıyorum.
Abi yalnız
Oha lan oğlum. Lan oğlum ne yapıyor lan bu?
sürmesi çok garip ama gene de bence ayrı bir keyif katmış.
Aynen.
Çünkü yani çok hızlı gidiyor.
Abi bayağı hızlı gidiyor ve çok oha öküz gibi.
Ama yavaşlaması da çok zor abi.
Abi tır gibi yavaşlıyor işte.
Aynen. Bu birazcık takla.
Lan oğlum dışarıdan kullanamıyorum bir saniye. Hasar yirmi üç Sarp.
Benim kırk.
Öküz gibi yardırdım geliyorum Sarp. <laughs> Oğlum çok iyiymiş ama iç dizaynı falan.
Çok feci ya bu.
İç dizaynı falan da harika ha.
Aynen de daha hiçbir şey eklememişler. Hani böyle şey hani içini değiştirelim dışını falan. Hiç yani çok bir şey yok.
Ya çok fazla bir şey yok. Ya daha ilk modlar bunlar. Abi taklaya geldim. Taklaya geldim oğlum.
Nasıl taklaya geldin?
Allah cezanı vermesin.
Abi
Harbiden taklaya geldim arkadaşlar.
abi yapma bunu ya.
Ya Amsterdam'a geri dönüyorum ya.
Ciddi misin? Abi artık bir sonraki bölümde biz zaten her türlü akarız ya.
Aynen abi. Aynen arkadaşlar. Olaya gireriz. Yani bir sonraki bölümde mutlaka bu araçları kullanacağız.
Oo, plaka yazabiliyorsun.
Aynen aynen plaka yazıyorsun ya. Şunu ben bir kontrol edeyim.
Ben kun, ben kundum yazdım.
<laughs> Abi ben şunu bir tamir edeceğim. Şöyle yapalım. Abi bir daha çıkayım bakayım ya. Ne var ne yok şurada. Harbiden çok merak ettim ha.
Abi bayağı hoşuma gitti ya bu iş. Bunu bu- geliştirirlerse modifiye işini hani değiştirme işini.
Çok güzel olabilir.
Şuna bak önde Sarp ve kundum yazıyor ya.
Abi süper ya.
Keyif.
Otele git, burada kalma. <laughs> Dur bakayım bir.
Temiz.
Temiz.
Pilotu da çıkarttım. Her şeyi çıkarttım.
Niye?
E şey mavi şey vardı.
Pil-
Pilotu çıkarttım daha iyi oldu.
pilot pilot sıkıntı olmuyor. Hani
Ya olmuyor da ya pilota gerek yok. Sade olsun.
aynen. Hop.
Benimki mavi ya. Süper bir mavi hem de.
Ciddi misin? Oğlum oha ters şeride girmişim ben Sarp.
Of. Abi çok güzel hız yapıyor.
Sarp ne yapacağım oğlum?
Yapıştır birbirine be.
Abi öküz, <laughs> öküz gibi gidiyor. Dur bakayım. Oha ters istikamet. Lan oğlum yanlış şeride girdim ben.
Nasıl bu kadar hızlı ve yavaşlayamıyor bu?
Abi tır işte.
Değil mi?
Ya tır mekaniği. Yani sonuçta oyunda araç fiziği yok ki.
Aynen.
Ya bütün e, kullanılabilen araçların fiziği belli.
Aynen. Bir de araç kayıyor değil mi?
Tır fiziği. Aynen bir de ka- kayma falan yapıyor. Ama deli hızlanıyor Sarp.
Deli hızlanıyor aynen.
Oo çok taklı değil mi arkadaşlar? Oğlum çok iyi be.
yüz altmışla gidiyorum şu an.
Abi yüz doksanla gidiyorum.
Yuh.
Abi deli gibi gidiyorum Sarp. Şu an kaza yapmadım.
<laughs> O nasıl bir ses Sarp?
Abi çok çok pis bir kazaydı.
Abi oha, karşıdan biri geliyor. Lan!
O araç yanlıyor ya.
Abi deli gibi gidiyorum şu an. Ters şeritten var ya, deli gibi gidiyorum.
Araç deli yanlıyor abi.
Aynen deli yanlıyor. Oha. Şşt, oğlum şekil yapmayın bana. Şekil yapmayın. Bakalım ters şeritten ne kadar gidebileceğim abi.
Abi sen yüz doksan mı gidersin?
Sarp iki yüz yirmi iki kilometre hızla gidiyorum Sarp.
Yuh!
Öküz gibi gidiyor abi araç.
Abi çok iyi değil mi ama?
Harbiden süper.
İçeriden kullanıyorsun değil mi?
Aynen içeriden kullanıyorum. Oğlum keşke sağ tarafa geçseydim.
Güzel.
Dur.
Çok güzel değil mi içerisi?
Aynen içerisi gal gayet güzel, <laughs> konuşamıyorum şu an. Çok deli abi olaya girdim Sarp. Arkadaşlar nasıl süper değil mi ya? iki yüz otuz, iki yüz otuz kilometre hızla gidiyorum.
Abi bayağı keyifli. Oh maşallah.
Sarp hız rekorunu kırdım galiba.
<laughs>
Hız rekorunu kırdım abi.
Hız rekoru Selim dedi.
Hadi bakalım arkadaşlar. Deli bir olaya giriyoruz. Der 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 der.
Abi çok hızlı ya.
Oha oha. Bu hızla çarparsam ne olur? iki yüz beş kilometre hızla.
Abi iki yüz otuz da çarpsan uçarsın işte. Biz zaten bir sonraki bölümde var ya full böyle var ya deli hızlı gideriz.
Of var ya.
Öyle var ya çok deli takla şeyler çıkabilir söyleyeyim.
Aynen arkadaşlar. Beğenirseniz harbiden araçlarla oynayacağız birkaç bölüm.
Aynen.
Ne dersiniz? Süper olur bence de.
Bence de.
Aynen. Abi deli gibi gidiyorum ben şu an. Dur bakayım ya, hız rekorunu kırabilecek miyim Sarp? Son kez deniyorum. Yalnız var ya, tırlar sanki duruyor abi yanımda. Öyle söyleyeyim sana. Tırlar sanki yanımda duruyor.
Aynen.
iki yüz yirmi iki kilometre.
Of. Bir de çarpıyor musun bir tane tıra?
Taklaya geldim. <laughs> Yok ya şeye, e, bariyere çarptım abi.
Çarpıyor mu? Of abi ya. Uçuyor mu peki?
Taklaya geldim. Yok be, uçmuyor. Öyle uçması kaçması falan yok.
İşte o havalanma olayını yapmaları lazım.
Aynen karşıdan bir tane tır geliyor. Lanet olsun bu araba. Lanet olsun.
Aa yok.
<laughs>
İkimiz çarpıştık mı mesela bir yan yatma olayı çıkabiliyor.
Aynen aynen arkadaşlar. Dediğim gibi beğenirseniz bir sonraki bölüm full araçlarla gelecek. Hatta birkaç bölüm araç, bu araç modunu çekmeyi düşünüyoruz. Gayet de güzel olacağını düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar sağ üstteki karttan Sarp Atilla'nın kanalına göz atabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.